Merhabalar, Gönüllü Hobilere hoş geldiniz. Ee, sizlerle daha önce paylaşmış olduğum zigzag battaniye bir modelim vardı. Ee, battaniyemi teslim ettiğim için orijinalini gösteremiyorum ama videosunu daha önce çekmiştim. Ancak gelen, gelen yorumlar üzerine e, çekimin e, iyi olmadığı e, yolunda yorumlar yapıldı. Bu yüzden sizlerle tekrar e, bu zigzag battaniyenin yapılışını paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla beğeni aldı. E, yorumlarda olunca e, tekrar küçük bir parçada sizler için e, yapmaya çalışacağım. Öncelikle bu battaniyemiz sık iğnelerden oluşuyor. E, başlarken e, mutlaka e, bu şekilde başlayın. Çünkü e, eğer şöyle başlarsanız bitişi de şu şekilde olacak. Bu da e, hoş bir görüntü oluşturmuyor. Başladığınız şekilde devam etmeniz gerekiyor. E, isterseniz şimdi e, videomuzu e, çekmeye başlayalım ve e, örneğimizi de birlikte yapalım. Ben ilk önce zincir e, çekerek başlıyorum. E, zincirimi altmış tane yaptım. Şöyle altmış tane zincir. E, yedili yapacağım ben. Daha önceki battaniyemi şu sık iğnelerini on iki olarak yapmıştım. Şimdi e, küçük bir parça başlayacağımız için yedi tane sık iğne bence yeterli olur. Sizler için de inşallah aydınlatıcı e, bir video olur. Başlıyoruz şimdi. İlk önce zincirimizi yaptık. Zincirimizin üzerine örneğimizi kurmaya başlayacağız. E, bu örneğimizin en büyük özelliği başlarken e, sık iğne başı, e, bir tane başlıyoruz. Bir tane sık iğne battım. Tekrar aynı yere bir tane daha batıyorum. Yani bir başlangıçta ve bitişte aynı yere iki kez batacağız. Şimdi bunu iki yaptık. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada iki tane battığım için burayı sekiz diyorum ben. Aslında yedi ama kenarda yamulma, şurada yamulmalar olmasın, örnek kaymasın diye burayı sekiz yapıyorum. Şimdi bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncüye batıyorum ve tekrar bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şurayı yap-, yapacağım ben. Şurasını aynı sık iğnenin hemen yan taraftaki sık iğnenin içine bir, şöyle göstereyim, iki ve tekrar üç. Yani burada iki, iki zincir atladım. Burada aynı sık iğnenin içine üç tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Sık iğnelerimi de yapmaya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine tepe noktasındayım. Şuraya, şu sık iğnenin içine bir, iki ve üç tane sık iğne yaptım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar bir, iki sık iğne zincir atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne yaptım. Şu anda sonundayım. Bu yedinci sık iğnenin yanına bir sık iğne daha yapıyorum ve sekiz oluyor. Şu fazla zinciri isterseniz şu şekilde sökebilirsiniz. Şöyle sökebilirsiniz bu şekilde fazla olan zincirinizi. Ayrıca şunu da hatırlatmak isterim. Ee, bu örneğe başlarken yapacağınız ölçüden e, biraz fazla zincir çekmeniz gerekiyor. Çünkü bu örnek sık iğne olduğu için ilerledikçe topluyor. Ee, mesela e, bir yirmiye bir yirmi yapacaksanız zincirinizi yaklaşık bir yirmi santim kadar uzun çekin ki e, topladığında istediğiniz ölçüye e, ulaşabilin. Şimdi tekrar dönüyorum, çeviriyorum.
Böyle bir zincir çektim. En baştaki sık iğnenin içine bir, iki battım. Şimdi şurada şöyle bir e, zincirim var, sık iğnem var. Bu sık iğnenin şöyle şurası, şöyle biraz yakınlaştırayım ben size. Şöyle bakın. Şöyle batmıyorum. Şöyle arkadan alıyorum. Bir, yine yanındaki iki, tekrar yanındaki üç, dört. Evet. Şimdi tam orta noktasına geldim. İki zincir atlamıştım. Buradan da yine bir, iki sık iğne atlıyorum. Üçüncüsüne batıp arkadan alıyorum. Arkadaki ilmekleri örerek devam ediyorum. Evet. üç tane sık iğne yaptığımız yerdeyim şu anda. Bir tanesini ördüm. Ortada kalanın arkadan alıyorum ve içine üç tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Ve yine devam ediyorum. yedi. Yine orta noktasındayım. bir, iki sık iğne atladım. Üçüncünün arkadan ilmeğini aldım. Yine buraya da yedi tane sık iğne yapıyorum. Şöyle arkadan alarak ve yine tepedeki üç sık iğnenin bir tanesini ördüm. Tam ortadakinin şöyle, yani şu V'nin öndeki değil arkadakini alıyorum ve devam ediyorum. iki, üç. üç tane sık iğnemizi yaptık.
Şimdi yine orta noktasındayım. İki tane atlıyorum ve şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Sondayız. Şurada yedi ve aynı yere bir tane daha batıyorum. sekiz. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine arkadan ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Aynı yere başlangıçta iki kez, bitişte de iki kez batarak örneğimin kaymasını engelliyorum. Evet. Yine ortadayım. Şu ortada gördüğünüz iki ilmeği atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ben yedi yaptım sık iğnelerimi ama siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ya da daha küçük yapabilirsiniz. Üçgenlerin küçük olmasını istiyorsanız. Evet. Tepedeki üç sık iğnemin bir tanesini aldım yan tarafa. Tam ortadayım şimdi. Buraya yine bir, iki ve üç sık iğneyle doldurdum. Yine devam ediyorum bu şekilde. Örnek hep bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz iple, isterseniz koton, isterseniz bebe yünüyle, istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz bunu. Şöyle. Evet. Yine yukarıdayım. Şuradayım. bir, iki ve üç. Şurada eksiltiyorum. Burada arttırıyorum. Bu şekilde zikzak şeklini veriyoruz. İlmeklerimizi arkadan alarak da şu e, kabartmayı yapıyoruz bu şekilde. Örnek hep aynı devam ediyor.
Ben şu anda bebe ipiyle başladım. Nako'nun Elite Baby'siyle. O da çok yumuşak oluyor. Evet, yine sona doğru gidiyorum böyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar batıyorum aynı yere ve sekiz. Bu şekilde ben biraz öreyim. Daha sonra size nasıl ip değiştirdiğimi göstermek istiyorum. Evet, ben sonuna geldim. Şimdi yedinciyi battım, sekizinciyi battım. İpi çekmeden diğer ipimi alıyorum ve bunun içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle. Ve bir düğüm atıyorum buraya ve döndürüyorum. Bu ipleri biraz içinden yürütmek istiyorum ki kenarda kötü durmasın. Şimdi yine arka taraftan sık iğneme battım. bir ve iki. Başlangıçtaki iki, iki sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Yine arkadan alıyorum. Şöyle iplerimi de sıkıştırarak ilerliyorum. Bu sıkıştırma benim için yeterli. İpimi kestim ve devam ediyorum örmeye. Evet. Yine orta noktasındayım. Şöyle göstereyim. bir, iki zincir atladım. Üçüncüsüne battım ve ilerliyorum bu şekilde. Arkadan alarak ilmeklerimi ve yedi. Yine tepe noktasındayım. Şuradan arkadaki ilmeğimi alıyorum. bir, iki ve üç sık iğne ile dolduruyorum burayı. İlerlemeye de devam ediyorum. altı ve yedi. Yine şu arada gördüğünüz iki zinciri atlıyorum. Üçüncüye batıyorum.
üç, dört, beş, altı ve yedi. Tepedeki üç sık iğnenin bir tanesini eksilttiğim yere veriyorum. Yine orta tepe noktasında şurası, buraya bir, iki ve üç sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Model hep bu şekilde ilerliyor. Umarım bu sefer e, anlaşılır olmuştur. Çünkü gelen yorumlar bazen e, üzebiliyor e, çekimlerle ilgili. Bu sebepten de e, videoyu tekrar sizler için çekmek istedim. E, yardımcı olmaya çalıştım kendi adıma. Evet, yedinciyi yapıyorum. Yine aynı deliğe bir tane batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri döneceğim. Örnek bu şekilde ilerliyor. İnşallah aydınlatıcı bir video olmuştur. Ee, sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer beğenirse, beğendiyseniz videomu beğen butonuna basabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer yapmamı istediğiniz e, modeller olursa da bunları yorumlarda e, bildirirseniz elimden gelen yardımı yapmaya çalışırım. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.